Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Bu Doruk'la beraber. Bugün <clears throat> Escape the Running Head, yani büyük kafalar büyük kafalardan kaçış oynayacağız Doruk'la beraber. Doruk'cum istersen hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar burada e, bir kaf- böyle bir palyaço kafalarla böyle dan kaçacağız gördüğünüz üzere. Woohoo! Ve, ve böyle de ölünüyor arkadaşlar. Bolun, ölünce e, ge- tekrar doğuyoruz. Bu, bu yüzden dikkatli oynamamız lazım. Evet. Aa! Burada dur bir şey fark ettim. Bu oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Artık burada e, balkabalardan kaç, kaç, kaçıyorsunuz. Ve
Erdem neredesin?
Doruk'cum kafalar tarafından şey yapıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Aa, diğer tarafmış. Diğer tarafa gideceğim arkadaşlar. Tabi böyle bazenleri böyle şaşırtmacalar da oluyor. Dikkatli olmamız lazım. Merhabalar. Evet ve evet yine öldüm. Çok güzel. Ve yes! Başardım. Tamam şimdi
Erdem ben oyun ikideyim.
tamam. Oyun ikiye giriyorum ben de Doruk'cum. Evet. Doruk'cum buradayım. Hadi. Tamam arkadaşlar şimdi biraz daha zorlanıyor. Zorlaşıyor.
Tövbe
Bu sefer kafalarda. İşte arkadaşlar bu biraz fazla daha zor olacak. Çünkü artık e, kafalar kapalı alanda bizi kovalıyor ve bu bu, bu yüzden de kaçamıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar.
Erdem başka oyunda.
Hmm. Evet. Oyun. Ay. Hı. Hoppa. Hop. Evet. Bu bu dakika bu dakikadan sonra artık daha zorlaşmaya başlıyor arkadaşlar. Çünkü e, artık e, kafaların üstünden geçemiyoruz. Geçersek de ölüyoruz. Bu birazcık gıcık.
Hmm, bir bakayım bakayım. Evet. Oo, işte zor şey başladı arkadaşlar. Şimdi hop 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 hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Öldüm. Evet. Bu, bu bölümden sonra artık daha zorlaşmaya başlıyor arkadaşlar. Yes, sonunda geçtim.
Adem.
Evet arkadaşlar, şey geçtim. Şimdi ıı, <clears throat> tekrar gidiyor başlıyoruz eski bölümlere. Çok güzel. Şimdi şuradan geçeceğim der, diyecektim. Tam dibimde. Bu yüzden buradan geç, geçecektim. Ama orada da varmış. Hmm. Evet. Bundan sonra artık epey zorlaşıyor. Ve sonunda kaç. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sona eriyor. Başka video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.